Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Yine bir Passat, yine bir D S G, yine bir şanzıman yağı değişme videosu. Ve şanzıman yağı nasıl çıkacak ona bakacağız. Ve bir mevzudan size bahsedeceğim yorumlarda. Her zaman olduğu gibi. Evet, takılmıyorum ben yorumlara artık çok fazla ama şöyle de bir şey var. Bir arkadaşım yorumlarda sağ olsun, yani değerlendirme yapmış ve demiş ki ben aracımı yıllardır falancı yetkili serviste yaptırıyorum ve orada her defasında sorduğumda değişmesine gerek olmadığını söylüyorlar. Mühendis ne diyorsa o demiş. Ben de altına yorum olarak şunu yazdım. O serviste ben yıllarca çalıştığımı söyledim ve o mühendisten birebir duyması gerektiğini arkadaşın tavsiye ettim. Yani bence o mühendis ömürlüktür bu yağ diyeceğini hiç sanmıyorum. Tabii herkesin kendi fikri. Herkes kendisi bilir. Kimseyi zorlamıyoruz. İlla da değiştirin diye bir kaide koşmuyoruz. İsteyen değiştirir, isteyen değiştirmez. Bu araç yüz on sekiz binde arkadaşlar. Şimdi kaldıracağız ve yağını salacağız. Bakalım nasıl bir şanzıman yağı çıkacak. Daha önce haliyle hiç değişmediğini düşünüyorum. Bakalım nasıl bir yağ çıkacak. Genelde hep dizelleri göstermiştim. Bunda benzinli bir araç. Fark olacak mı olmayacak mı bunları göreceğiz. Bakalım nasıl bir yağ çıkacak. Hadi aracı kaldırıyorum ve yağını salacağım. Her videomuzda olduğu gibi bunu da ayrı bir kaba alacağız ki eksik mi, fazla mı, nedir ne değildir ve rengini göreceğiz. Oradan çöp var ya suyun yanında. Bir tane boş bardak. Yukarıdan da kapağı açtığımız için rahat bir şekilde boşalacak. Söylediğim gibi araç yüz on sekiz binde diyebiliyorum. Topladıktan sonra görürüz zaten. Bunu da gösteririm. Yağın durumu bu. Bir bardağı getir bakayım bir tanesini. Doldur bardağı. Oğlum tutsana bardağı. Heh.
Arkadaşlar bir de bu şanzımanın filtresini değiştirmediğimizi söyleyen arkadaşlar var. O arkadaşlara sesleniyorum buradan. O filtrenin yerini bize söyleyin de onu değiştirelim biz. Biz yok diye biliyoruz. Altı ileri ıslak kavrama olanlarda filtre var. Yukarıda soğutucunun hemen yanında plastik bir kapağı var. Bundan haberimiz, bilgimiz var ama bu bahsettiğiniz yedi ilerideki filtrenin yerini ben bilmiyorum. Onu da bir izah ederseniz çok sevinirim. Bunlarda filtre olmaz arkadaşlar. Alo. Aleykümselam abiciğim. Biliyorum. Göster bu bardağı kameraya. Getir. Bir saniye abi. Birazdan ayrıyetten göstereceğiz zaten. Biraz öyle yap. Bir de arkadaşlar bunun şanzımanın içinde yağ kaldığını söyleyenler var. İşte yarısı içinde kalıyor falan diyenler var. Şanzımanın içinde yağ kalmıyor. Kalsa da yani on gram belki kalıyordur. O konuda benim içim rahat. Sizlerin de içi rahat olsun. otuz beş Newton metre sıkıyorum karter tapasını. Şanzımanın bu tapanın olduğu yerde şanzımanın en alt seviyesinde olduğu için şanzımanın içinde yağ kalmıyor. Gönlünüz rahat olsun. Buradaki işimiz bitti. Şimdi yağı temizleyeceğiz. Evet. Şimdi yukarıyı toplayacağım. Çıkan yağımızın durumu bu. Şöyle ışığa tutacağım. Yani çok öyle öldüm bittim kötü değil tabii ki. Ama siyahlaşmış. İçine dolduruyorum. Çıkan yağa bakıyoruz. Bir buçuk yedi yüz elli. Yani bir nokta sekiz her zamanki gibi koyacağız. Yağımızı doldurduk. Kapağımızı kapattık. Güzelce sıktık. Şanzıman yağı değiştirme işlemimiz de bitti. Şimdi akü yerine akü falan takacağız arkadaşlar. Bu videoda buraya kadar. Dediğim gibi D S G yağı değiştirmek istemeyen arkadaşlar değiştirmeyebilirsiniz. Biz kimseyi zorlamıyoruz. İlla ki de değiştirin demiyoruz. İstemiyorsanız değiştirmeyin. Sizin sorununuz, sizin probleminiz. Fakat yani negatif Yoruma da gerek yok diye düşünüyorum. Evet, bu bir eleştiri ama yani bilmiyorum. Muhalefet yapılır tabii ki ama doğru yerlerde muhalefet yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Sizler bilirsiniz. Sizin seçiminiz, ister değiştirin ister değiştirmeyin. Biz değişmesinin daha doğru olduğunu düşündüğümüz için değiştiriyoruz. Durum bu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.